Merhaba değerli dostlar. Bugün muhabbet kuşlarında göz hastalıkları ve bunları nasıl iyileştirebileceğimizle alakalı bazı bilgiler aktarıyor olacağım sizlere. Genelde kafes kuşlarında beslediğimiz muhabbet kuşlarının gözlerinde görülen kızarma ve sulanma, yani göz nezlesi hastalıkları daha çok başımıza gelmektedir. Bu tarz görülen hastalıklar genelde kuşlarımızın bulunduğu yerlerdeki kafes teli, tünek, yemlik, suluk ve bunun gibi kafasını sürerek mikrop kaparlar. Mümkün olduğunca kuşlarımızın bulunduğu yerleri temiz tutmaya özen göstermeliyiz. Gözleri sulanan kuşlarımızın zamanında geç kalmadan müdahale etmemiz gerekmektedir. Tedavisine geç kalma gibi durumlarda önce gözde kızarıklık başlar, daha sonra sulanır ve nadiren de olsa ufak bir et çıkıntısı gibi göz kaslarının şişerek daha görünür bir hale gelmesine neden olur. Genelde gözleri aşırı derecede sulanan kuşlarda göz şişmeye başladığı zaman göz kapağı da çapaklanır. Gözün kapanıp içi iltihap dolmasına sebep olur ve göz kaybetme noktasına kadar gidebilir. Bu şekilde uzun süre kalan kuşlarda burun ve çene altına kadar iltihap olur ve kuşunuz bir şey yemekte zorlanır ve ölümüne yol açabilirsiniz. Hatta tedavi daha da güçleşir. Mümkün olduğunca bu durumda erkenden bunu fark edip tedaviye bir an evvel başlamamız gerekmektedir. Öncelikle e, bu gibi durumlarda kafesimizi tertemiz edip güzel bir temiz kafeste kuşumuza bu tedavi imkanını sunmalıyız. Ben genelde bazı taktikler kullanıyorum. Öncelikle ilaçlarla beraber bu sistemi size aktarayım. Bir tanesi göz damlası. Ee, insanlarda kullanılan normal e, gözü rahatlatacak bir göz damlası olabilir. Bu serum fizyolojikler var. Göze, göz batmalarında vesairede kullanılan tüp şeklinde. Ben onlardan kullanıyorum. İkincisi teramicine göz merhemi, göz kremi ve pamuklu kulak temizleyici kullanabiliriz. Öncelikle hasta olan kuşumuzu ayrı ufak temiz bir kafese almamız gerekmektedir. Kuşumuzun hasta olan gözüne ve gözün etrafı çapaklıysa öncelikle ılık bir suyla e, bu kulak çubuğuna batırarak orayı güzelce bir temizlememiz gerekmektedir. Yani oradaki e, çapa şeyi yumuşatmamız lazım. E, daha sonrasında hastalıklı göze veya gözlere sabah akşam bu göz damlasını günde ikişer damla olacak şekilde damlatmamız lazım. Eğer gör, öbür gözde herhangi bir sıkıntı yoksa ona da yine bir damla damlatabiliriz. Akşamları da Teramisin göz merhemini sürmemiz lazım. Bunu tabi sadece hastalıklı olan göze sürmemiz gerekmektedir. beş gün bu şekilde devam etmeniz gerekmektedir. Ee, bu beş gün içerisinde kuşta düzelme göreceksiniz. Gördüğünüz takdirde damlayı iki damladan bir damlaya düşürebilirsiniz. Kremi de sürmeye bırakabilirsiniz. Ee, ve bu şekilde iki üç gün daha bunu devam edip daha sonrasında tedavimizi sonlandırabiliriz. Aynı durum benim e, kuşumda başıma geldi. E, kuş herhalde ya bir kavga etti ya da bir yerden mikrop kaptı. Gözünde bir tahriş söz konusuydu. Onu daha sonrasında sürekli e, tüneye sürdüğünü fark ettim. Ve tabii sünek, tünekte şöyle bir durum oluyor. E, aşağı iniyorlar, e, dışkı oluyor vesaire oluyor. Orada herhalde mikrop kapmış. Ben bu tedaviyi uygulayarak kuşu e, tekrar eski haline kavuşturdum. Lütfen kuşlarımıza önem verelim. Bakımlarını güzel yapalım. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman da göz ardı etmeden tedavilerine başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Bundan sonraki videoları da takip edebilmeniz için bildirimleri açabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bol üretimler, hayırlı günler dilerim arkadaşlar.